Mdf ahşap pano üzerine 2 kat akrilik boyayla boyayıp kuruttuktan sonra stencel şablonuyla rölyef pasta çalışması yaptım. Rölyef pastamız kuruduktan sonra eskitme kremini bir güzel bütün aralıklara denk gelecek şekilde uyguladım. Gördüğünüz gibi bol miktarda sürdüm ve sildim. Ne kadar alttan açık renk gelmesini istiyorsanız o kadar bastırarak siliyorsunuz. Açık olmasını istemiyorsanız, alt rengin görünmesini daha koyu olmasını istiyorsanız da daha az siliyorsunuz. Ben oldukça fazla şekilde sildim. Panonun aynı şekilde yanlarında kabartma desen çalışmıştım rölyef pastayla. Burada rölyef pastanın kuruması çok önemli. Eğer rölyef pasta iyice kurumazsa birbirine girecektir ve desen bozulacaktır. Bakın Rich'in eskitme kremini bol miktarda sürüyorum ve sonra da bunu sileceğim. Dört tarafına aynı işlemi uyguluyorum ve ahşap panom hazır. Resin sıvı plastikler var. Bu iki tane sıvı karışım birbirine karıştırılarak bu şekilde plastik köşe bentler elde ettim. Sonrasında wax sürdüm ve üst kısımlarına parmak yaldız uyguladım. Köşe bentlerim bu şekilde hazır oldu. Şimdi bu köşe bentleri ahşap panomun dört köşesine yerleştirdim. İsterseniz burada hızlı yapıştırıcı, isterseniz silikon kullanabilirsiniz. Yine aynı şekilde resinden melek figürü dökmüştüm. Bunu da yaldızlama çalışmasını yaparak ahşap panomu tamamlamış oldum. Seyrettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.